Ordan Burdan kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta BİM marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladım. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri ve ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atıp kanalımıza abone olursanız da çok sevinirim. İlk ürünümüzle kataloğumuza başlıyoruz. Kristal örgü ipleri geliyor. Üçlü arkadaşlar, fiyatı doksan lira olacak. Fakir markasından yirmi litre kapasiteli mikrodalga fırın iki yıl garantili iki bin iki yüz liralık fiyatı var. Kağıt sufle ve muffin kabı geliyor. Onlu olarak arkadaşlar farklı renklerde gelecek. Onlu set fiyatı yirmi beş lira. Sürahi geliyor La markasından seksen liralık fiyatı olacak bu ürünün. Saç kurutma beresi geliyor. Farklı desenlerde adet fiyatı yetmiş lira. Mantar lamba geliyor. sekiz renk geçişi yapabiliyor arkadaşlar bu ürün. iki adet pille çalışıyor. Renk değiştirebilen dokunmatik bir ürün. yüz doksan beş liralık fiyatı var. Seramik mama ve su kabı geliyor. Farklı renklerde adet fiyatı üç yüz lira olacak. Misket sunum bardağı üçlü bir ürün. Lav markasından gelecek. yüz liralık fiyatı var. Perde geliyor arkadaşlar yüz kırka iki yüz altmış santimetre yüz yetmiş lira fiyatı. Karla el mikseri üç yüz watt gücünde yedi farklı hız kademesi mevcut. iki yıl garantili altı yüz doksan beş lira fiyatı. Erkek eşofman altı geliyor. Small, medium, large, X large bedenlerde adet fiyatı yüz kırk beş lira. Bebek tül perde yüz kırka iki yüz altmış santimetre farklı renkleri mevcut. üç yüz elli liralık fiyatı var. Chefs'ten kek kalıbı çeşitleri geliyor arkadaşlar. Bu ürünlerin adet fiyatı yüz yirmi lira. Üçlü pilates bant seti üçlü fiyatı doksan lira olacak bu ürünün. K-Smart markasından sekiz kilogramlık çamaşır makinesi iki yıl garantili fiyatı dokuz bin yedi yüz elli lira. Desenli kapaklı kavanoz altı yüz altmış C C farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı yirmi iki elli. Arzum markasından buharlı düzleştirici geliyor arkadaşlar. Katlanabilir bir ürün, dört yıl garantili, adet fiyatı dokuz yüz lira. İkili yastık kılıfı elliye yetmiş santimetre ebatlarında farklı desenleri mevcut arkadaşlar. altmış liralık fiyatı var bu ürünün. Klasik bardak termos geliyor dört yüz mililitrelik paslanmaz çelik ürünler iki yüz yetmiş liralık adet fiyatı var. Çocuk ev ayakkabısı otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç ve otuz dört numaralarda havuz tabanlı bir ürün, farklı renk desenleri mevcut, yüz yetmiş lira fiyatı. Akülü budama makası gelecek iki yıl garantili iki bin sekiz yüz lira. Samsung Galaxy S yirmi iki cep telefonu on sekiz bin dokuz yüz yetmiş beş liralık fiyatı olacak. Samsung Türkiye garantili arkadaşlar.
Okyanus Home'dan çizgi gravürlü banyo seti geliyor. Beşli set arkadaşlar, bu ürün beş yüz otuz lira fiyatı. Matara geliyor. Farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı yüz lira. Desenli kapaklı kavanoz dört yüz yirmi beş cc, farklı renk seçenekleri mevcut. on dokuz elli olacak adet fiyatı. Kapitoneli yastık geliyor elliye yetmiş santimetre ebatlarında yüz elli beş lira fiyatı. Lav markasından servis tabağı otuz iki elli fiyatı. Sütyen yıkama filesi fermuarlı bir ürün, adet fiyatı otuz beş lira. Fon perde geliyor yüz kırka iki yüz yetmiş santimetrelik üç yüz otuz lira fiyatı. Çift kişilik battaniye geliyor arkadaşlar iki yüze iki yüz yirmi santimetre ebatlarında, fiyatı beş yüz lira. Erkek spor ayakkabı kırk iki ve kırk üç numaralarda, adet fiyatı dört yüz otuz lira olacak. Yoga pilates minderi gelecek yüz seksen üçe altmış bir santimetre ebatlarında, bir santimetrede kalınlığı mevcut, üç yüz kırk liralık fiyatı var. Banyo kesesi orta üstün dokuma elli liralık fiyatı var. iki litrelik sıcak su torbası farklı desenleri mevcut arkadaşlar. Polarlı bir ürün, adet fiyatı yetmiş lira. Relax markasından silindir bardak termos dört yüz mililitrelik farklı renkleri mevcut. üç yüz dört kalite paslanmaz çelik, adet fiyatı iki yüz yetmiş lira. Desenli kapaklı kavanoz bin cc'lik bir ürün, farklı renk seçenekleri mevcut. yirmi yedi ellilik fiyatı var. Chefs markasından kızartma tenceresi geliyor. yirmi iki santimetrelik yanmaz ve yapışmaz bir ürün, farklı renk seçenekleri mevcut. Fiyatı iki yüz seksen lira. İbrik mozaik lamba geliyor arkadaşlar. bin liralık fiyatı olacak bu ürünün. Karma mutfak ekipmanları geliyor. Her bir ürünün adet fiyatı otuz beş lira. Lavdan renkli çay seti on iki parçalık bir ürün iki yüz seksen lira fiyatı. Örgü gövdeli şık saksı küçük boy arkadaşlar bu ürün seksen beş liralık fiyatı var. Visco yaylı çift kişilik yatak gelecek arkadaşlar, iki yıl garantili beş bin beş yüz lira fiyatı. Tek kişilik battaniye geliyor yüz elliye iki yüz yirmi santimetre üç yüz doksan liralık fiyatı var. Mini saç kurutma makinesi iki yıl garantili iki kademeli hız ayarı mevcut, dört yüz liralık fiyatı var. Fanlı makyaj aynası Naturlove markasından L E D ışıklı bir ürün dört yüz otuz lira fiyatı. Diamond bardak termos geliyor beş yüz mililitrelik farklı renkleri mevcut arkadaşlar. Yine paslanmaz çelik bu ürünler, adet fiyatı üç yüz lira.
Kadın eşofman altı geliyor. Small, medium, large, X large bedenlerde adet fiyatı yüz kırk beş lira olacak. Tefal markasından şef bıçağı, paslanmaz çelik ve ergonomik kullanım sunan bir ürün yirmi santimetre boyutunda üç yüz yirmi lira fiyatı. Hayfer Mega Robot Blender seti beşli bir ürün, iki yıl garantili bin dört yüz yetmiş beş lira. Spin Bike geliyor, dört bin beş yüz liralık fiyatı olacak. Fakirden saç sakal kesme makinesi ıslak ya da kuru kullanabilme özelliği mevcut. iki yıl garantili dört yüz otuz liralık fiyatı var. Benante'den yuvarlak çerezlik yüz otuz liralık fiyatı olacak. Dörtlü fiyatı arkadaşlar bu. Kumtel markasından mini kuartz ısıtıcı iki farklı rengi mevcut, iki yıl garantili dört yüz liralık fiyatı var. Çift kişilik battaniye geliyor arkadaşlar, iki yüze iki yüz yirmi santimetre ebatlarında farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı dört yüz yirmi lira. Örgü gövdeli şık saksı kare geliyor arkadaşlar, yüz elli liralık fiyatı var. Philips markasından Airfry geliyor arkadaşlar, bir nokta dört kilogram yedi nokta üç litre kapasiteli beş ön ayarlı dijital ekranı mevcut, iki yıl garantili dört bin dokuz yüz yetmiş beş lira fiyatı. Polo Smart'tan gaming masaüstü hoparlör gelecek arkadaşlar, üç yüz seksen lira fiyatı. Favori örgü ipi üçlü arkadaşlar, farklı renklerde adet fiyatı doksan lira. Lav markasından on iki parça kahve seti üç yüz liralık fiyatı olacak bu ürünün. Kalp ledli masa lambası gelecek, iki yıl garantili, fiyatı iki yüz lira. Köpek oyuncağı geliyor frisbee arkadaşlar, farklı renkleri mevcut, fiyatı altmış beş lira. Saç fırçası geliyor, farklı renk seçeneklerinde adet fiyatı elli lira. Kalpli çift cidarlı kupa iki yüz on C C'lik bu ürün yüz yetmiş lira. Saç masaj tarağı Naturlove markasından çift başlıklı bir ürün seksen liralık fiyatı olacak. Ayaklı kahve yanı bardağı geliyor. Üçlü set Glass in Love markasından yüz otuz liralık fiyatı var. Seramik mama ve su kabı geliyor farklı renklerde, adet fiyatı yüz doksan lira. Muffin kek kalıbı on ikili arkadaşlar, bu ürün yüz seksen liralık fiyatı var. Fakir markasından dik süpürge iki yıl garantili bir ürün bin yedi yüz yetmiş beş liralık fiyatı var. Tek fiyat mutfak gereçleri gelecek arkadaşlar, her bir ürünün adet fiyatı seksen lira. Pilates topu pompası da ürüne dahil yüz seksen liralık fiyatı var. Kese ve sabunluk geliyor arkadaşlar, elli liralık fiyatı olacak. Büyük kare saklama kabı üçlü set arkadaşlar, otuz iki ellilik fiyatı olacak.
Köpek oyuncağı geliyor. Frisbee yetmiş beş liralık fiyatı olacak. Lav markasından kilitli saklama kabı yedi yüz yirmi C C'lik seksen liralık fiyatı var. Ve bir kataloğun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ederim. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri ve ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın. Bir sonraki katalogda Ordan Burdan kanalında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.